Merhaba arkadaşlar, Berkay'la yaz sezonunun ilk denizine geliyoruz. Berkay şimdi kumsalda yürüyerek denize gideceğiz. Değil mi Berkay? Burası hangi plaj burası biliyor musun Berkay sen?
Deniz.
Ama burası Lara plajı diye geçiyor babacığım. Burası Lara plajı. Neymiş?
Ne o zaman? Layla plaj.
Layla değil oğlum, Lara. Lara plajı. Sen Antalyalı olarak burayı bilmen lazım.
Mama.
Oo, deniz de çok güzel Berkay. Süper deniz. Şimdi denize gireceğiz Berkay'la arkadaşlar. Berkay bu yaz ilk defa denize girecek. Denizde fazla kalabalık değil. İyi, sevindik. Değil mi Berkay? Deniz boş. Çok sevindik. Denize gireceğiz.
Deniz boş değil. Baksana bak. Herkes
Tam da akşamüstü oldu. Hava çok sıcak olduğu için gündüz gelmedik Berkay'la. Akşam üzeri geldik denize. Şöyle sahile doğru oturalım değil mi Berkay? Şöyle sahile doğru oturalım.
Bana gelsin.
Ay çocuğum ha.
Götür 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 götür.
Aa, buralar ne kadar kirlenmiş Berkay. Baksana denizi, sahili çok kirletmişler. Çok pisletmişler sahili. Sahili çok pisletmişler arkadaşlar. Her yer çekirdek kabukları, içecek kabları. Çok berbat kirlenmiş. Beni bekle Berkaycığım, beni bekle babacığım. Denize gireceğiz ama beni beklemen lazım. Git ayaklarını bir denize sok gel bakalım. Aa, terliğin gidiyor, terliğin gidiyor. Berkay'ın terliği gidiyor. Aldım terliğini. Aa, Berkay terlikleri gidiyordu babacığım. Babacığım terliklerin gidiyordu ama denize bırakma terliklerini öyle. Denize gider sonra. Hayır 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 hayır. Şöyle yukarıya çık, yukarıya, yukarıya. Yukarıya. Dalga seni alır götürür oğlum. Bak. Dalga seni içine çekiyor, gördün mü? Dalga içeriye çekiyor babacığım, öyle gidilir mi? Hadi sen kolluklarını falan takalım seni şimdi. Şişirelim kolluklarını. Berkay dur. Dur babacığım, dalga seni alır götürür oğlum, ben korkuyorum.
Ben ellerimi
Hayır, dalga götürür seni, gel. Gel, ay korktum Berkaycığım ya. Çocuğum korktum ya. O Berkay'ın elleri kum oldu, hemen ellerini yıkayalım Berkay'ın biz. Seni dalga yakalarsa götürür ha. Dur babacığım dur. Ha.
Berkay dur. Ellerini sok suya, sok. Ellerini yıka. Yıka babacığım ama elimi bırakma. Elimi bırakmadan yıka elini. Heh. Hadi çıkalım yukarıya. Kolluklarını şişirelim. Koş. Koş koş koş. Ama bak böyle yapma, ben üstümü değiştirmedim babacığım, dur. Üstümü değiştireyim. Çocuklar, Berkay'la biz denize girelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizi de çok güzel bir deniz manzarası göstereyim böyle. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın çocuklar. Bay bay.